Canım kuşçuklarım, hepinize tekrardan selamlar. Ben Green Papi. Ve bugün of, yine paket açılımı.
Yine paket açılımı ve ben Blaze.
Evet. Ve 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 çok güzel bir T-Rex dinozor iskelet diyor.
Bu seferki bir T-Rex dinozor iskeleti.
Üç boyutlu iskelet diyor. Ve en güzel tarafı da galiba kazı ve çıkar.
Üç boyutlu bir T-Rex dinozor iskeleti.
Yani paleontolog olacağız.
Maalesef. Paleontologluk yapacağız ha.
Aa, paleontolog olacağız kanka.
Bunu bir, bunun bir tanesi de birinde, birinin bir tabiat tarihi müzesine mi gidecek?
Ana. Dur kanka. Kanka kanka kanka. Kanka kanka kanka. Işığı açar mısın kanka lütfen?
Hemen ışığı açıp geliyorum.
Karanlık oldu. Tanıtmama gerek var mı?
Burada bu sefer kimler var bir tanıyalım gene.
Az karakterimiz var. Kırmızı itfaiye, Bayan Fritter, Jackson Storm, Airborne, hava indirici demiştik buna. Cruz ve geçen bölüm açtığımız ve mağara meteori.
Polis Şimşek McQueen ve Mağara Kamyoneti Mater.
Evet, şunu açamamıştık çünkü video çöp olmuştu. Bunu ise açmıştık videoda.
Neyse.
Bakın, hatırlıyor, hatırladınız hemen.
Bu benim Polis Şimşek McQueen.
Evet, o zaman sırada durak hızlı montaj. Hızlı montaj geliyor.
Hadi hızlı montaj yapalım.
Evet, şimdi kazı alanımız hazır. Ben buradan yöneteceğim.
Evet, küreklerimiz de hazır.
Kanka sen hemen başla şeyle, keskiyle.
Ve onlara da vereceğin görevleri ver.
Tamam kanka, sen bir başla keskiyi.
Hemen başlıyorum.
Keski ve çekiç. Hadi bakalım. <laughs> Evet, oluyor oluyor oluyor.
Oluyor.
Ya, aynı yere sen yapmaya devam et.
Ah.
Hafifçe diyor ama.
Hadi fırçayla temizleyelim.
İskeletin izlerini görene kadar aynı işlemi yapmamızı söylüyor yönergeler. İskeleti bir görelim önce bir. Bir kemik görek bir. Evet. Kanka senin lastiğin güçsüzleşmiş mi?
Ah.
Bu arada hala bir şey görünmedi. Bir de sürekli farklı yerlere yapıyorsun ya, o da gıcık. Neyse tamam. Devam et. Yalnız sen çok sert vuruyorsun kanka. Hafif diyor. Ya çıldıracağım. Küçük hiçbir şey görünmüyor da. Daha yaklaşmayı bırak.
Matkabın sesi iyi geliyor mu?
Matkap değil o, çekiç. Bildiğimiz evcil çekiç.
Kırma makinesi.
Kuşçuklar bu arada şu an karakterimde gözükmüyor aracıda. Ama ben şu an gözlük taktım. Gözümüzü korumak için gözlük. Kanka senin gözlüğün nerede bakayım?
Aha burada.
Herkes gözlüğünü taksın güvenliğimiz için.
Hı hı. Kemik hakkında işlemleri herkese yaptır. Birer işlem.
Bu arada lastiğinize, ağzınıza, gözünüze falan, yüzünüze, gözünüze sürmeyin.
Göz camlarınıza hele ki hele ki sürmeyin. Camlarınızı kirletmeyin.
Hı hı.
Oo.
Bir saniye, birazdan geliyorum. Birazdan kayıt devam edecek. Evet küçükler, devam ediyoruz. Alçıyı biraz yumuşattık suyla. Ve güvenliğimiz için bir de maske taktık. Sağlığımız için. Bakıyorum, bakıyorum, bakıyorum. Herkes maskelerini takmış, güzel.
Yalnız ben maskemi takmayı unutmuşum.
Ne? Hemen tak.
Ben takıp geliyorum.
Of ya. Ana, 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 ana. Bir saniye, bir saniye, bir saniye, bir saniye. Bir saniye.
Bu görüntüler için çok üzgünüm. Tamam.
Kırıcı iş makinesi çalışıyor.
İş makinesi değil bu. Bu bir keski. Keski. Tamam. Biraz şöyle genişlet. Sen iyi olur. Oraları yaptın zaten. Bir de bunu yavaş yapman gerekiyor. Yavaş ve yumuşak yapman gerekiyor zaten. Pardon kanka.
Özür dilerim.
Yavaş ve sakin. Yavaş diyorum, hala aynı hızda yapıyor. Yavaş ve ya sakin. Tam ve yavaş. Hadi bir iskelet görünsün artık. Aa, aa galiba göründü. Bir, bir şey göründü.
Hmm, bir şey göründü.
Şurada bir şurada bir şey göründü. İskelet midir artık? Ne olur. Ne olur iskelet olsun. Bir kemik bulmuş olalım ne olur. İlk kemiğimizi bulmuş olalım yani ne olur. Bir saniye, ben birazdan geliyorum. Evet kuşçuklar. Devam ediyoruz. Ben bir ağzımı çalkalıp geldim. Yani ağzıma gelmedi ama bir ağzımın tadı değişiverdi. Ben de önlemimi aldım. Evet. Bu arada Şimşek nerede kaldı? Bizim Şimşir. Şaka şaka Şimşek. Şu an bir şey göründü. Orada bir şey göründü. Kuşçuklar eğleniyor musunuz? Keyifler nasıl? İki paket açılımı birden çektik bugün. <laughs> Hatta şu an çekiyoruz hala. Video bitmedi. Paket açılımı. Şey nerede Şimşek?
Geldim. Son anda maskemi taktım.
Aa, bu mu maske? <laughs> Şimşeğin haline bakın kuşçuklar. Şu an tam anlamıyla Pikuin'sin valla. Evet, Blaze'in muhteşem inşaat makinesi ses efektiyle. Kanka senin lastiğin mi ıslak? Sanki öyle gibi bir şey. Ha, ha şey, çalkalama yaptın ya ondandır.
Hı?
Süngerdendir.
Evet, kemiğe zarar vermemeye çalışıyoruz. Ya yine sert vuruyorsun kanka. Sert vurmayacaksın. Bir şunları bir temizleyelim alçıları. Evet, bir şey göründü şu an. Bir kemik. Bir kemik gördüm sanki orada. Bir kemik. Normalde o bir kedi gördüm sanki galiba. Ben onu uyarladım. Bir kemik gördüm sanki. Uhu. Bu da güzel bir uyarlama oldu benim. Benim bir sürü uyarlamam var. Bu arada hayatımda ilk defa böyle bir kazı yapıyorum ama bu alçı. Normal şeyde olsa, normal toprakta falan olsa çok rahat kazarım yani. Mesela şeyde Karşıyaka Jurassic Park'taki kazı alanında ben çok rahat yapıyorum kazımı. Zaten orada bir tek fırça var. Oradan rahat rahat kazıyorsunuz. Çok eğlenceli. Yakında bir gideriz belki yine. Şöyle bir ne zaman işte Mayıs, Haziran'da falan gideriz belki bir. Hatta güzel video çekeriz. Hatta kanalım bir kere tatil olmuştu ya, iki ay video çekememiştim. Onun dönüşü, dönüşünü hatırlarsınız Karşıyaka'da yapmıştım. Kazıyı durdur.
Ne oldu?
Ben hemen geliyorum. <laughs> Biliyorum çok fazla ara verdim. Huh, kuşçuklar geldim.
Kanka sünger kullanayım mı?
Hı, bir süngeri.
Airborne. Sünger görevi sende. Tamam.
Dur, komutu ben veriyorum. Airborne.
Hı.
Sen, sen de. Süngeri sen hallet.
Tamam.
Orada süngeri suya batırdı. Tamam, çıkar. Tamam. Alçıyı biraz yumuşattık. Tamam, yeterli. Onu geri koy. Suyunu geri koy. Çup. Tamam. O zaman şu kemik görünen kemik görünen yerler.
Ben matkaba geçiyorum.
Onun adı şey, hep unutuyorum adını ya. Keski. Keski onun adı kanka.
Keski bende.
Evet, ben alışmaya başladım bu paleontolog işine. Harbiden alışmaya başladım. Önlemimi de aldım. Oo! Kendime böyle hani fen derslerinde, fen bilimleri derslerinde deney yaparlar ya o bilim insanları, bilim öğrencileri. Fen bilimlerinde deney yapan öğrenciler gibi hissettim kendimi ya. Gözlük, maske, bir de önlük, eldiven. Oo! Eldiven dedim de lastiklerim yani. <laughs> Maske de hep düşüyor. Şu kemiklerden biri çıksın. Hop, kemiğe zarar verme. Kemiğe zarar verme. Harbiden bir kemik göründü orada. Bir kemik geliyor, kemik. Bari bir kemik çıkartalım şu videoda ya. Bari bir tanecik. Değil mi kanka? Bari bir tanecik çıkaralım be. Kanka.
Evet.
Bir kemik çıkaralım mı bu videoda?
Videonun sonunda da tamamını görürüz belki sadece.
Hayır, bu videonun içerisinde tamamını göremeyiz ki. Uzun sürecek bu.
Evet.
Hatta bugün bile bitmez bu. Sonra devamını da videoya mı çekeriz bilmem artık. O zaman
Part iki de gelir. Aynı Doktor Rush gibi.
şşş. Videomuzun sonuna geldik. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Bay bay. Sevgiyle kalın. Part ikisini bekleyin, bölüm ikiyi. O zaman sevgiyle kalın.